Evet.
İyi günler arkadaşlar. Şaziment teyzemizin kombisinin 3 bar emniyet ventilinden su kaçağı vardı. Onu yapmaya geldik. Yapmış gene bakımlarını da yapalım dedik. İnşallah parça parça size bilgilendireceğiz. Şu anda kombinin fanını falan sökeceğiz. Ondan sonra 3 bar emniyet ventilini söktükten sonra tekrar görüşeceğiz. 3,5 bar emniyet ventilini söktük. Kontrol edeceğiz. Değişecekse değiştireceğiz. Eğer o-ringlerini değiştirerek telafi edebilirsek o-ringlerini değiştirip takacağız ki müşterimize fazla masraf açmayalım.
İyi günler arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Kombinin filtrelerini söktük. İki tarafta, bu da su tarafı iyice pas tutmuş, içi tortul bağlamış. İki tarafta böyle temizleyip boşaltacağız.
Fanı temizledik. İç aksamını şimdi kurutuyoruz, takacağız.
Evet, bakım
Yapılırken de fan temizliği çok önemli. Fanımızı temizledik. Yağ çözdü, içini güzelce temizledik ve saç kurutma makinesiyle de içini kuruladık. Şimdi takıyoruz. İnşallah sıkıntı çıkmaz.
3 bar emniyet ventilini değiştirerek su kaçağını önleyemedik. O yüzden sıfır aldık. Sıfırını takacağız. Ondan sonra inşallah bir sıkıntı yaşamayacağız.
Kombimizin 3 bar emniyet ventili yeni sıfır takıyoruz.
Teşekkürler.
Evet. Teşekkür.
Bardaklar.